Lan selam arkadaşlar. Hazır bu ilk TFT videosunu çekmişken bu bilgilendirmeyi de yapmak isterim. Hani uzun süreli bir şey olacağı için bu kanalda dursun bu videoda. Bazı şeyler olmadan önce direkt biz bunu anlattık demek için ben bunu çekiyorum. Şimdi olay hani şu, bu benim ana çarım değil zaten. Oyun içi de söylemişimdir ya da oyun sonu analiz kısmında da söylemişimdir. Bu benim ana çarım değil, ana çarım Diamond'da. Güncel olarak tam puanını bilmiyorum da Diamond 4 50 puan gibi bir şey olması lazım. Çok da fazla oynamadım seti zaten. Oynasam da Diamond civarlarında oluyorum genelde setlerde. Bazen çok keyifli setler olursa daha yukarılara çıktığım oldu daha önce. Ama öyle çok şey değil yani. Neden sıfırdan bir hesapla giriyorum? Dediğim gibi yine uzun soluklu bir seri olur diye bu açıklamayı yapıyorum. İleride hani olur da yorum gelir, şöyle olur, böyle olur. Biz bunu anlatmıştık demek için yine tekrarladım ama şöyle bir durum var. Çevremde de görüyorum, işte insanlarda da görüyorum bazen, hatta YouTube'da gördüğünüz videoların altına gidiyorsunuz belki, ya tam bilmiyorum ama özellikle Twitch'te falan denk geliyorum bazen ya da arkadaşlarım söylüyor bazen duruma göre. Hani buralardan çıkamayabiliyorsunuz. Ya bu adı bronz olur, gold olur, ne bileyim ileride plat olur, diamond olur. Ya Diamond'dan nasıl çıkılacağını ben anlatamadım muhtemelen. Ya birlikte oynarız, çıkabilirsek çıkarız ayrı konu ama şu an aktif olarak Diamond'ın yukarısında olmadığım için onu bilmiyorum şu an durum olarak. Ama ben buralardan hızlı çıkabilen bir insan olarak açıkçası size yardımcı olmaya çalışıyorum. Artı ya bu ilk aşaması. Yani ben burada ego tatmin edip birinci olmak için girmiyorum. Ben kendi çarımda da birinci olmaya çalışıyorum ama benim oyun tarzım. Onunla ilgili bir sıkıntı yok. Ama hani Olay şey de değil ya, birinci olmuşum, üçüncü, beşinci olmuşum fark etmeksizin. Ben burada gidip adamları ezmek için girmiyorum ya da mesela işte aynı konuya benzer bir durum. Oyun içi bu arkadaşın hakkında bir şeyler söyledik. Orada amaç sizi bilgilendirmek. Öyle gördüğüm bir şey var. Mesela bu benim tıklar mıyım bilmiyorum ya da tıklarsam hata yapar mıyım onu bilmiyorum. Ama iki tane bıçak sırtı almış. Orada Fiora güçlendirmesi almış. Gameplay videosunun içinde, yani oyunu oynarkenki aşamada da zaten konuştuk, görürsünüz. Ama ufaktan tekrar bahsedeyim. Bu ikisini alıp sonra arka taraftan Jinx'le Vayne'le oynamaya çalışması nasıl bir hataydı. Ve bu hatayı görüp size göstermek istediğim için konuşuyorum. Yoksa bunun adı Ali Ahmet Mehmet fark etmiyor. Golden Arrow 17 olması da fark etmiyor. Amacım bu arkadaşı kötülemek veya övmek falan değil. Yani övdü mesela, bu arkadaşı övdük değil mi? Hani tanıdığımdan ettiğimden değil ya da bu ismi övmekten dolayı değil. Amaç orada sizi bilgilendirmek. Başka bir şey yok. Amacım yok. Diğer isimler için de geçerli. Ya da ileride gelecek isimler için de geçerli. Hani bunu bir kez baştan söyleyeyim. Beni yanlış anlamayın diye yapıyorum. Ve bu da kanalda bulunsun. Bu serinin özelinde en azından. Bunu da baştan aradan çıkartmış olalım. Dediğim gibi sıfır hesapla girmemin sebebi de hani bak demir dağıtmışız mesela, 300 puan öncesi demir oluyor. Demir dağıtmışız mesela, bu şekilde kazanabiliyorsunuz. Sonrakinde silver'da atacağız, bronzda atacağız maçları. Yani oralarda da aynı şeyler olacak. Belki insanlarda gördüğüm hataları söyleyeceğim. Benim de hatalarım oluyordur. Olmuştur belki. Onda bir şey yok. Ama en azından burası için yeterli olduğunu görebiliyorsunuz. Daha yükseğe gitmek isterseniz bendeki hataları da düzeltmenin yolunu bulursunuz. Veya belki ben bulurum. Ben birlikte yükseliriz dediğim gibi. Yani onu şu an bilmiyorum. Ama şu aşamada maç buraları size daha kolay geçirtebilmek. Bu şekilde oynarsanız geçersiniz göstermeye çalışıyorum. Tekrardan teşekkür ederim. Umarım bununla ilgili ileride sıkıntı yaşamayız diyelim. Kendinize iyi bakın.